Arabanın anahtarı ve yumurta. Ha? Eyvah, gitti anahtar. Örümcek adam anahtarı aldı. Anahtarı ver. Ana, örümceği yolladı. Örümcek adam örümceğini bıraktı. Sırf takip etmeyeyim diye. Aa, buldum. Bak örümcek, sana dev yumurta. Görüyor musun bu yumurtayı? Bunu sana vermemi ister misin? Tamam ama önümden çekileceksin. Tamam, anlaştık. Aferin sana örümcek. Örümcek adam, bekle yakalayacağım seni. Hadi bakalım. Aa, burada. Demek arabaya bineceksin. O anahtarı senden alacağım örümcek adam. Ama nasıl alacağım ya? Örümcekten kurtulduk ama bundan nasıl alacağız? Ne yapmaya çalışıyor bu? Yoksa arabaya mı binecek? Aa, arabayı kaçıracak. Arabayı çalıştırabilir mi acaba? Aa, kapıyı açtı. O öbür tarafa geçti. Bagajı mı açacak? Arkada duruyor. Aa, şoför kapısına gitti. Kapıyı açtı. İçine mi binecek ya bu? O içine biniyor. O arabaya bindi. Ne yapıyor bu ya? Ben bu anahtarı bundan nasıl alacağım? Aa, gidiyor. Anahtarı almam lazım. O arabayı çıkardı. Yetişmem lazım. Hadi bakalım Nisa, bas gaza. Hey, dur bekle. Nereye gitti bu ya? Bu tarafa gelmişti. Oo, araba izleri bu tarafa doğru gidiyor.
Araba izi burada bitti. Buralarda bir yerde olmalı. Neredesin örümcek adam? Nereye götürdün arabayı? Şu tarafta olmalı. Aa! Buradan sonra bisikletle gidemem. Bisikleti şuraya bırakayım. Heh, burada dursun. Hadi şu örümcek adam bulalım. Neredesin örümcek adam? Ver şu arabanın anahtarını. Aa, bu taraftan ses geliyor. Aa, bir tane daha dev örümcek. Demek ki örümcek adama yaklaştım. Devam edeyim. Aa, arabayı gördüm. E, örümcek adam nerede? İçinde yok. Fırsat bu fırsat. Koşayım da arabanın anahtarını alayım. Allah Allah, burada yok. Burada da yok. Arabanın anahtarı üstünde mi? Aa, anahtar koltuğun üstünde. Aldım anahtarı. Aa, örümcek adam ağaçtaymış. Saklanayım bari. Beni burada görmez. Bundan nasıl kurtulacağım ben ya? Ne tarafa gitti o? O arkada. Eğilim görmez. Aa, bu tarafa geldi. Git şuradan örümcek adam. O arabanın önüne geçti. İnşallah arabaya binmez. O kapıyı açtı. Anahtarın olmadığını fark etti. Bisikletim de uzakta ya. Neyse arabanın bagajına koyarım. Hadi ya biraz uzaklaş. O arabanın önünde. Hadi git şuradan, git şuradan, git şuradan. Nerede bu ya?
Aa, bir yumurta daha buldum. Bununla onun dikkatini dağıtabilirim. Evet, bunu uzağa fırlatalım. Hadi Nisa, başlıyoruz. Önce nerede bir bakalım. Orada. O zaman o tarafa doğru fırlatalım. Hadi başlıyoruz. Daha uçuyor ya. Yumurtaya bak. Aa, düştü. Aa, dikkatini çekti. Yumurtaya gidiyor. Gidiyor. Hadi biraz daha uzaklaşsın. Şundan kurtulmuş olayım. Hah, tam zaman. Bisikletimi de alayım gideyim şuradan. Arabanın bagajına koyayım. Örümcek adam gelmeden arabaya koyup hemen gideyim. Biraz acele etsek iyi olur. Oh be, sonunda bisikleti bagaja koydum. Aa, örümcek adam bu tarafa doğru geliyor. Artık gitsem iyi olur.